Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir erkeğin gerçekten sevdiğini gösteren 7 şey hakkında konuşacağız. Erkekler duygularını gösterme konusunda çoğu zaman başarısızdır. Ve çoğu erkek duygularını göstermemek adına kendini korumaya alır. Çünkü kadına sevdiğini gösterirse gideceğinden korkar. Çoğu kadın erkeğin sevdiğini anlayamadığından sadece erkeğin söylediğine bakarak ona inanmayı tercih ediyor. İşte bu noktada hatırlatmak istediğim en önemli nokta erkeklerin sadece sözde kalan ve davranışlarla desteklenmeyen sevgi sözcüklerine itibar edilmemesidir. Genelde kadın arkadaşların yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi bu. Tanıyamadığından, erkeği çözemediğinden sadece sözlerine itibar edip ona o şekilde değer vermek ya da ona o şekilde inanmak. Erkeklerin duygularından emin olmak için bazı belirtilere ihtiyaç var. Söyleyeceğim 7 şeyi tam olarak anlayıp erkekleri gözlemlediğinizde sizi sevip sevmediğine karar verebileceksiniz. Bu 7 maddenin tamamını izlemeyi ve benzer içeriklerin daha çok gelmesi için bu videoyu beğenmeyi unutma. Söyleyeceğim 7 maddenin geneli bir erkekte varsa gerçekten seni sevdiğini ve ciddi düşündüğünü anlayabilirsin. Fakat sadece bir maddeye takılı kalıp o madde onda var diye beni sevmiyor anlayışına da girmemelisin. Genel olarak değerlendirmelisin. Kadınlar çünkü genelden çok özele ve nesnele iniyorlar. O yüzden kaybediyorlar. Onu da hatırlatmış olayım. Bir erkek ciddi olduğunu söylüyorsa genelde ciddidir. Genelde ciddidir diyorum çünkü bunu kadınları yanıltmak ve çıkarları için kullanan erkekler de mevcut. Genel olarak bir erkek ciddi değilse bunu açıkça dile getirmez ve o konuyu kapatmaya çalışır. Zamana ihtiyacım var, çok üzerime geliyorsun, biraz ara verelim, beni bir süre yalnız bırak gibi bahaneleri sürekli duyuyorsanız bir şeyler yanlış gidiyor demektir. Bu açıdan bakarsanız bu tarz bahaneleri duyduğunuzda ben onu seviyorum, gerisi önemli değil tarzında yorumlamalara girerseniz maalesef işin sonunda hüsran yaşıyorsunuz. İzleyicilerimden sürekli duyduğum uzun zamandır beraberiz fakat ne zaman evlilik konusu açsam konuyu kapatmaya çalışıyor gibi cümleler bir erkeğin sevip sevmediğini anlamana yardımcı olacaktır. Bu demek değildir ki bu cümleyi kullanan herkes aynı görüşe sahip olacaktır. Hayır, kesinlikle değil. Bunu tüm maddeleri birlikte ele aldığınızda aslında değerlendirip bir sonuca varabileceksiniz. Gerçekten seven erkeklerin yaptığı 7 şeye gelelim. 1. Haberin yokken seni araştırıyor mu? Aileni, arkadaş çevreni, sosyal medya hesaplarını araştırıyor ve tüm bunları yaparken senin bu konu hakkında bilginin olmamasına dikkat ediyor mu? Bu önemli bir nokta çünkü seni gerçekten önemsediği ve ciddi düşündüğünü buradan anlayabilirsin. Eğer bunları gözüne sokar gibi yapıyor ve ilgini çekmeye çalışıyorsa orada başka ciddi bir durum söz konusudur. Bu yüzden dikkat etmelisin. 2. Gelecek hakkında seninle planlar yapıyor mu?
Gelecek hakkında konuşurken planlamalarına seni de dahil etmesi sevdiğinin bir göstergesi. Fakat bunu her söyleyen ciddi olmayabilir. Çünkü bazı erkekler gerçekten zor gördüğü kadınları elde edene kadar bu tarz şeyleri, yani ciddi düşündüğünü ve geleceğe dair tüm planlarda kadını yanında görmek istediğini ve bunun gibi sözleri sürekli söylerler. Gerçekten seven ve ciddi düşünen bir erkek bazı konularda biraz daha söylemekten kaçar. Sevdiğini bile söylemekten bazen kaçar. Sürekli söylemez. Tavırları hep korkakçadır. Hayatını planlarken senin de bu hayatın içinde olmak isteyip istemediğini soruyorsa, sen olmadan bu planların hep eksik olacağından söz ediyor ve sayacağım diğer maddeleri de taşıyorsa bu erkek bariz bir şekilde seni seviyordur. 3. Seni gerçekten umursuyor mu? Bir erkek seni gerçekten önemsiyorsa seninle alakalı konularda gösterdiği gayrete bakmalısın. Seninle alakalı konularda gayret göstermiyorsa, sorunun olduğunda yanında değilse, hastalandığında seni merak etmiyorsa, ailevi problemlerin olduğunda yanında değilse bunun gibi konuları açabiliriz, fazlasıyla söyleyebiliriz. Amacı sadece seni elde etmek ve yararlanmak değilse aslında bu erkek seni gerçekten seviyordur. Bu konulara sürekli ilgi gösteriyorsa tabii bunun ayırdımını yapabilmek lazım. İhtiyacın olduğunda gelip senin yardımına koşan aslında hep o insan olacaktır. Kötü günlerinde hep yanında olacak. Seni ağlarken görmeye kesinlikle dayanamayacak ve güldürmek için her şeyi yapacaktır. Moralin düzelene kadar da iyi olup olmadığını mutlaka kontrol edecektir. Seven erkeklerin bariz davranışlarından bir tanesidir bu. Dördüncü maddemiz hayatı hakkındaki önemli detayları daha sen sormadan anlatacaktır. Erkekler hayatında önemli anları sadece sevdiği kadına anlatırlar ve kadının bunu sormasına bile gerek kalmaz. Çoğu zaman çünkü kadın sormadan erkek anlatmaya başlar. Hayatındaki ayrıntıları, dost ortamını, küçüklüğünde yaşadığı anıları, çevresini, sevdiği insanları sadece sevdiği kadına anlatmak ister ve sevdiği insanlara anlatmak ister. Bu açıdan baktığımızda gerçekten seven bir erkek mutlaka bu tarz şeyleri sevdiği bir kadına anlatır. Beşinci maddemiz düşüncelerin onun için değerli mi? İlişkinizle alakalı ya da alakasız konulardaki fikirlerine değer veriyorsa, başkalarının fikirlerinden önce hep senin fikrini almaya çalışıyor ve genelde senin dediklerini yapmaya çalışıyorsa bu erkek seni seviyordur. Bu da önemli bir ayrıntı. Bu maddelerin hepsini söylediğim gibi hepsini birlikte değerlendirmek lazım. Bazı kadın arkadaşlar Maddeleri tek tek değerlendirip bu şekilde hataya düşebiliyorlar. Bu açıdan bakarsak kendi hayatıyla ilgili konularda senden fikir alıp dediğini yapmaya çalışıyor ve geleceğe dair planlarına senin fikirlerine göre yön veriyorsa bu erkek seni hayatındaki en önemli insanlardan biri olarak kabul ediyordur ve aslında sana değer veriyordur. Altıncı maddemiz seni ailesiyle tanıştırmaya çalışıyor mu? Tabii şunu belirtmekte fayda var. Bir erkek hoşlanmadığı bir kadını ailesiyle tanıştırmaya çalışmaz. Burada söylediğim nokta, dikkat edin, hoşlanmadığı. Hoşlandığı kadını da tanıştırabiliyor yani. Fakat bazı ailelerde bu tarz tanışmalar çok normal karşılandığı için erkek sadece hoşlandığı kadınları bile ailesiyle tanıştırabiliyor. Bu sevdiğinin ya da değer verdiğinin bir göstergesi değil. Bu açıdan baktığımda kadın izleyicilerim genelde beni ailesiyle tanıştırdı, beni çok seviyor tarzında yanlış yorumlamalara gidebiliyorlar. Çünkü o erkek daha öncesinde aslında bir sürü kadını ailesiyle tanıştırmıştı. Tabii sevmediğinin ya da kullandığının bir göstergesi değil. Fakat sadece hoşlandığı kadınları bile tanıştırabiliyor anlamında söylediğim bir şey. Bu açıdan bakarsak normalde sadece ciddi düşündüğü kadınları ailesiyle tanıştıran bir erkek seni ailesiyle tanıştırmışsa sevdiğinin ve ciddi düşündüğünün bir göstergesi olabilir. Yedinci maddemiz seninle duygusal paylaşım yapıyor mu? En önemli maddelerden biri de bu. Çünkü erkekler yakın hissetmediği kadınlarla duygusal bir paylaşıma gerek duymazlar ve özelini başkalarına açmayı çok istemezler. En yakın çevresine ve en yakın gördüğü insanlara özelini açarlar. Aslında kadın ve erkeğin farkına baktığımızda erkekler biraz daha ketum. Gerçekten seven bir erkek bırakın sormayı, daha siz sormadan tüm sorunlarını sana anlatmak için sabırsızlanacaktır. Çünkü erkekler kendine yakın gördükleri ve paylaşım yapabilecekleri insanlara özelini açarlar. Yine az önce de söylediğim gibi söz konusu sevdiği kadınsa paylaşımı yapmak için sabırsızlanacaktır. Çünkü bu konuları aşmak için ilk önce sizden güç alacaktır, sizden enerji alacaktır. Burada hatırlatmam gereken çok önemli bir şey var. Bazı erkeklerin kadınları kullanmak adına yaptığı bir numaradan söz edeceğim sizlere. Gerçekten seven bir erkek kadından herhangi bir şekilde para istemez. Çünkü kadından istediği para aslında onu küçük düşürür ya da erkeklik gururuna bunu yediremez. Çünkü gerçekten seven bir erkek kadından asla borç isteyemez arkadaşlar. Gerekirse aç kalır ama borç isteyemez. Bunu borç olarak kabul ediyorum. Daha sonra öderim sözlerine de kesinlikle kanma.
Bazen ilişki öyle bir hale geliyor ki erkek çok fazla sorunu olduğunu ve bunu anlatmak istemediğini, ilişkiye ara vermek istediğini söyleyerek senden ayrılmak istediğini dolaylı yoldan söyleyebiliyor. Bir panik durumunda kaldığın için de bu problemi çözmek adına onu zorlayarak ne düşündüğünü ve sorununun ne olduğunu aslında ona anlattırmak istiyorsun ve anlattırıyorsun. O da lafı maddiyata falan getiriyor. O düzelmediği takdirde bizim seninle bir ilişki yaşama durumumuz söz konusu değil diye bazı telkinler de bulunuyor. Sen de karşılıksız olarak bazı paralar veriyorsun ona ve sonrasında erkek seni eninde sonunda yine terk ediyor. Bunu yaptığında daha sonrası için bunu bir alışkanlık haline getiren erkekler de mevcut. Bu açıdan sizden maddi olarak bir şeyler talep eden ve hayatına dair bu konularda çözemediği şeylerle alakalı sizin üzerinize gelen insanlardan uzak durmalısınız. Kadınların duygularıyla oynayan, onu maddi olarak sömüren ve her ilişkisinde bunu aslında bir geçim kaynağı haline getiren erkekler var, maalesef var. Ve bundan dolayı genel olarak bazı erkeklerden şüpheleniliyor. Bu da aslında hak verilecek bir durum. Ve çoğu erkek ağlamaz arkadaşlar. Nasıl ki ağlayan kadınlara erkekler dayanamaz, ağlayan erkeklere de aslında kadınlar dayanamaz. Bazı kadınlar yanında ağlayan erkeğin mutlaka kendini sevdiği hatasına düşüyorlar. Böyle bir şey yok. Bazısı numara olarak bunu yapabiliyor ama gerçekten çok inandırıcıydı. Gerçekten ağladı, gözyaşlarına hakim olamadı tarzında şeylere de inanmayın. Bazen gördükleriniz de gerçeği yansıtmayabiliyor. O açıdan dikkat etmenizde fayda var. Bu konularla alakalı sorulara Instagram canlı yayınlarımda da cevap veriyorum arkadaşlar. Aklınızda olan soruları gelip her akşam yaptığım 21.30'da yaptığım Instagram canlı yayınlarında bana gelip sorabilirsiniz. Bu çok önemli bir konu. Kadınlar genelde erkeklerin sevip sevmediği konusunu anlamakta zorluk çekiyorlar. Bu önemli bir konu. Bu konuyla alakalı çok fazla soru var. Bu soruları aslında bir videoda toplamak istedim. Eğer talep gelirse tekrar ikinci videosunu da çekeriz bunun. Daha önce çekmiş olduğum videolar vardı. Hani seven erkeklerin sırları, aşk belirtileri vesaire tarzında birkaç videom vardı. Bunlarla alakalı daha da geliştirebiliriz. Bol örnekli olur. Daha da geliştirebiliriz arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Videonun yorum bölümünde videoyla alakalı ne düşündüğünüzü mutlaka yazın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.